Biliyor da oyunculuk mu yapmadığımı bilmiyor.
Arkadaşlar Bu mesleğe gönül vermek istiyorsanız burada bulunmanız en büyük hata.
Hayır.
Buraya bulunduktan sonra oyunculuk
Aynen.
Ben onu da geçiyorum.
Yani.
Her şeyi bir kenara koyuyorum. Bir saniye.
Neyse şimdi daha kaliteli dizi teklifleri alırsın güzel kardeşim.
O sizi alakadar etmiyor. Siz işinize bakın. Aşkınızı arayın.
Ben şunu söylemek istiyorum. Ben bir şey söylemek istiyorum.
Sabiha konusuna döneceğim. Konu başka bir yere gidiyor çünkü. evet.
Tamam, bir tek şey söylemek istiyorum burada. Erman kardeşim.
Evet kardeşim.
Burada Kamile Hanım'ın ne kadar kişilikli ve terbiyeli olduğunu herkes biliyor.
O seni alakadar etmiyor.
O beni de alakadar eder.
İşine bak. Seni alakadar etmiyor kardeşim.
Eder kardeşim.
İşine bak. Alakadar etmiyor.
Eder kardeşim.
İşine bak.
Sen kalıbının adamı ol, düzgün konuş.
İşine bak. Seninle muhatap değilim, İşine bak kardeşim. İşine bak.
Kalıbının adamı ol.
Seninle konuşmuyorum. Seni alakadar etmiyor.
Kalıbının adamı ol. Sen zaten konuşabilecek kapasitede bir insan değilsin.
İşine bak. Sen saygılı olsan gördük.
Ben konuşurken sen bir dinle, ondan sonra cevap ver.
Çok saygılı bir adam Sensin saygısız.
Ya bir adam ol, bir dinle kardeşim.
Ne konuştuğunu duyamıyorum ama Sen kimsin ki bana adam
Adam ol, dinle önce. Sen önce
Konuşuyoruz ama nece konuşuyoruz, konuşuyoruz ama anlamıyoruz. Konuşuyoruz ama nece konuşuyoruz, konuşuyoruz bomba.
Olayı bir şey rica alın mikrofonları. Ercan.
Çok özür dilerim abla. Çok özür dilerim. Senden özür diliyorum. Sen omuzunda yattığın bir bayanın kız arkadaşına dün burada diyorsun ki senin kalbinde bazı duygular olmuş olabilir diyorsun. Sen kendine, kişiliğine yakıştırabiliyor musun böyle bir duyguları olduğunu bildiğin halde eski nişanlısına talip çıkabilmeyi, Geç, Talip çıkabilmeyi.
Duyguları var, yanında sevgilisi var. Nasıl bir şey? Duyguları var, yanında sevgilisi var. Ne alaka? Buradan bana yürüyemeyeceksin. İstediğine ulaşamayacaksın. Sen benim için bittin. Gerçekten.
Ya Esra abla.
Bekle.
Ben kalkıp gideyim yani.
Ya sevmiyorum.
Elim ayağım titriyor Esra Hanım gerçekten. Çünkü gerçekten gereksiz konuşuyorlar.
Ezgi, ya bir dur. Sevmiyorum, emin olun. Vallahi da billahi de sevmiyorum.
sevmiyorsun. Tamam, sevmiyorsun.
Bana Ali bunu dedi. Locaya oturursan aramızda her şey biter. Ben de ona onu ispatlamak için bittiği için oturdum.
Tamam, bu bitti.
bitti. Sevmiyorum onu. Sevmiyorum. Zorlama. niye baskı yapıyorsunuz?
Tamam, daha neyin derdindesin? Niye annenle buraya geliyorsun?
Nasıl niye geliyorum?
Neden geliyorsun?
Niye?
Neden? Kalkın o zaman.
Hepiniz harikasınız. Hepiniz harikasınız. Ben bu kadar alkışlıyorsunuz. Bir dakika.
Fransız yanlar.
Ay canım benim.
Bitti. Bitti. Bitti.
Şimdi al, al.
Geçirdiğimi kimse bilemez.
Tamam, o başka mesele. Yani benim söylemek istediğim...
Ama Yıldırım abi sorun da nerede biliyor musun?
Şimdi, ya,
Telefona hiç cevap vermeyecek, mesajına hiç cevap vermeyecek. ya da gidip
Evet, beni arayan biri olsaydı
yeni başlamış.
yeni bir hat alabilir yani.
Azerbaycan'da.
Gözde arama dedim ben, arama.
Tamam ama Soner bence en basiti yeni bir hat alabilirdin.
Azerbaycan'da Yıldırım abi.
Çok mu zor?
Ben söyledim de aldım.
Yeni hattı zaten almış, yeni hattı biliyor kız.
Ya, yeni başlamış.
Demek kendisi de.
Yenisini verdiyse demek ki yani.
yeni bir ilişki, yeni başlayan bir beraberlik.
Bir saniye. Soner gel. Dönebilir misiniz birbirinize?
Tabii.
Söz ver Soner. Soner söz ver.
Lütfen kimse karışmasın.
Ne sözü?
Soner,
Evet Esra Hanım.
Kumru'ya son sözünü söyle.
Ailesine söylüyorum. Tamam. Çok güzel evlat yetiştirmiş. Harbiden annesi. Ellerinden öpüyorum. Babasını da gördüm. Ellerinden öpüyorum. Kardeşlerine konuştuk dün Bursa'dayken. Çok güzel evlat yetiştirmişler. Harbiden tam ev hanımı, dürüst, hanım hanımcık, oturmasını kalkması bilen, saygılı. Hatta annemle de iyi anlaştılar. Annem de çok sevdi. Hatta annem ağladı.
Tamam, sonuç?
Sonuç, arkadaşım benim. Yani
Arkadaşın.
olmayacak.
Bir dakika dur. Şimdi kimse yanlış anlamasın. Bir kere ilişkiyi ben bitirmişim zaten. Yok öyle yani. Şimdi Soner öyle bir şey söylüyor ki sanki sanki Soner bitirmiş gibi gözükecek ama ben dedim ki yanlış anlamayın.
Otobüse ne dedin sen bana? Bak şimdi, bak dürüst ol, tamam mı?
Ben dedim ki eğer dedim sen dürüst olup dürüstlüğünle sen dürüst olsan zaten bana öyle yalan söylemezdin.
Dürüst ol. Bana dürüst ol. Ben dürüstüm. Eyvallah. Beni tanıyanlar tanıyor. Ben dürüstüm. Tamam, burada şey yapma yani.
Bakın ben onunla konuşmuyorum. Ben size söylüyorum.
Alo.
Ben ona dedim ki
Kumru kimseye,
Esra Hanım, ben bir konuşayım mı?
Kumru kimseye bunun
Konuş birader, sen konuş.
He, Soner,
açıklamasını yapmak istemiyorum.
Buyur baba.
şu an kararın ne kardeşim senin?
Arkadaşım.
Olumsuz.
Arkadaşın değil mi? Sen nasıl tanıştın Kumru'yla?
Burada.
Nasıl tanıştım?
Nasıl tanıştın Kumru'yla?
Disko'da tanıştım. Yıldırım abinin yanında tanıştım.
Telefonunu istediğin zaman kendin için mi istedin?
Nasıl?
Telefonunu istediğin zaman kendin için mi istedin?
Aynen biraderim. Senin için istemedim babam. Tamam.
Bence...
Tamam.
Bir dakika.
Atlan.
Bence bak bence...
Atlan geleyim yanına senin. Öyle konuşalım.
Hanım bak hiçbir zaman rencide etme.
Soner nereye gidiyorsun? Soner gel buraya.
Duydun mu beni?
Birader.
Soner.